Adam hırsız, harbi profesyonel hırsız yani, bayağı soğukkanlı. Meyve alan adamın cebinden telefonu alıp gidiyor yani. Millet de görüyor da kimse artık hani ses çıkarmıyor burada. Alışkanlık oldu zaten hırsızlık olayları. Yani doğal bir şey artık Esenyurt'ta bunlar. Yani tedirgin olduk da telefonu çalınan abimiz zaten belli, yaşlı bir abi yani. Fark etmiyor da yani. Olan ona olmuş, yapacak bir şey yok. Adam elmasını almaya <laughs> devam ediyor. Ya alıştılar artık ya, millet hani çalışmıyor, etmiyor. Hırsızlık adamların mesleği olmuş yani. Gören de oluyor. Gören de korkudan sesini çıkarmıyor. Bir nevi hani kendini de düşünüyor. Çünkü saldırıp saldırmayacağı belli değil, ona karşı ne olacağı belli değil. Elma seçmesi biraz pahalıya patlamış. <laughs> Telefonundan da olmuş yani abimiz.